Elevens Tarot'tan herkese merhaba. Ee, güzel bir geceden, güzel bir pazartesi gecesinden herkese güzellikler, sevgi dolu zamanlar, verimli, nitelikli zamanlar diliyorum. Evet, aklımızdaki kişi hayatıyla ilgili ve bizimle ilgili hangi kararları almış? Böyle kısa küçük bir short videomuzla şu anki enerjiyi belirleyelim istiyorum. Enerjiler her zaman değişken. O yüzden her zaman okuma ve enerjileri güncelleme niyetindeyiz. Evet, aklımızdaki kişi şu an hayatıyla ilgili ve bizimle ilgili hangi kararları almış? Hayatıyla ilgili, bizimle ilgili. Evet, hayatıyla ilgili, bizimle ilgili aklımızdaki kişi hangi kararları almış? Evet, aklımızdaki kişi şu an, an itibariyle zamanın kalitesinde bizimle ilgili ve hayatıyla ilgili hangi kararları almış? Evet, hayatıyla ilgili hemen bakıyoruz. Dağ mevcudiyet, tılsım prensi, kafes. Toprak dokuzlusu, tılsım üçlüsü, aşk. Anahtar, tılsım yedilisi, kurnazlık. Hayatıyla ilgili olan kararlarda evlilik, değnek şövalyesi, ihtiras. Evet, hayatıyla ilgili, şu an mevcudiyetiyle ilgili, e, varoluşuyla ilgili yaşamsal değerlerinde birçok engelin olduğunu, kendisinin de engel teşkil ettiği, somut adımlar atamadığını ve kendini kafeste gibi hissettiği durumlar içerisinde. Bunun nedenleri, evet, e, lüks ve bağımsızlık ve maddi değerlerle yaşama arzusuyla ve aşk gerekçesiyle birisiyle bir anlaşma yapmış.
Ancak kurnazlık ve neyi neden nasıl seçeceğine dair çözüm, hayatına dair çözüm arayışından dolayı böyle bir e, karar almış. Derin güçlü istek ve coşkuları e, ve değnek şövalyesiyle birlikte e, ihtirası güçlenmiş, ihtiraslı adımlar atmış. Onun hayatındaki kişi bir şekilde e, anlaşma yaptığı, içinde bulunduğu bağla ilgili kişi onu evlenecek kişi olarak görüyor şu an. Bakalım bu nasıl evrilecekmiş? Bunun kim olduğunu bilmiyoruz. E, biz miyiz, değil miyiz? Ancak o e, bu konuyla ve durumla ilgili çatışma içerisinde o daha çok ektiklerini biçmek istiyor. Bir hasat almak istiyor. Ama evlilik konusuyla ilgili korkuları var, çekinceleri var. Ama hayatındaki insan onu evlenmek e, istenilen ya da evlenmek isteyeceği bir insan olarak görüyormuş. Bizimle ilgili nasıl kararlar almış? Evet, bizimle olan bağının onu şifalandıracağını, onu değişip dönüştüreceğini, alma verme dengesini hayatına getireceğini ve bir teslimiyet e, duygusuna e, girmek istediğine dair bir karar almış. Hava beşlisi, hatalar, melodram, yeniden değerlendirme, kılıç şövalyesi, düşmanlık. Evet, e, soğuk bir savaşın olduğunu düşünüyor ve e, so bu soğuk savaşın yeniden, e, bu soğuk savaşı yeniden değerlendiriyor ve e, kesin ani bir giriş yapabilir bir haberle. Haberle birlikte kendisi de gelebilir. Böyle bir karar e, almış. Mahkeme, yanılsama, pusula. Evet, e, yarattığı illüzyonlar, yanılsamalarla ilgili kendi iç hesaplaşmasını yapmış, bizimle de yüzleşmek istiyor ve pusula hedefini belirlemiş, bize doğru gelecek gibi görünüyor. Böyle bir karar almış. Mutluluk, kılıç kralı, uyanış. Evet, büyük bir uyanış yaşamış bu birlikteliğe dair. Uyanış süreci başlamış aklımızdaki kişinin hayatında ve mutluluğa dair keskin bir kararla karar vermiş, keskin bir kararla gelecek gibi görünüyor. Eylemsel e, burada e, kılıç şövalyesini gördük ama yine de bir soralım. Geliyor musun? Aziz, evet, kesin kararını vermiş. Kaybetmek istememekle birlikte. Hayatında e, bazı durumlar var. Onları netleştirip öyle gelecek. Hayatıyla verdiği kararlar aşkla ilgili. Ama öte yandan e, onu bağlayan başka enerji ya da enerjilerle de ilgili bağını koparıp öyle gelecek görünüyor. Herkese e, güzel bir akşam diliyorum. Işık ve sevgiyle. Hoşça kalın.